Haziran'da işlenen üç milyonluk gasp cinayetini hatırlayacaksınız. Günlerce gündemde kalmıştı konu çünkü. Belki hatırlamayanlar vardır. Özetleyeyim. Bir holdingin yöneticisi elindeki para dolu çantayla aracına binmek üzereyken öldürülmüş. Eski eşi de intihar etmişti. Ve aynı dönem anlaşıldı ki bu ölümlerin nedeni eski eşlerin kurduğu saadet zinciriydi. Ortada onlarca mağdur ve milyonlarca lira kayıp para var ama zincirin eksik halkaları yavaş yavaş tamamlanıyor. Baldız'ın, yani öldürülen Sibel Koçan'ın kız kardeşinin evinde elli sekiz milyon liradan fazla para bulundu. Kayıp milyonluk araçlardansa hala bir haber yok.
Sema Koçan'ın evinde yaklaşık altmış milyon para bulunuyor.
Milyonluk vurgun zincirinde işin içinden bir de baldız çıktı. Bu öyle sıradan bir baldız değil. Evinde yaklaşık altmış milyon lira bulundu.
Milyonluk gasp cinayetinin kilit noktası Baldız Sema Koçan.
Sas Holding İstanbul Ataşehir'de şirket yöneticisi Sibel Koçan'ın öldürülmesiyle gündeme gelmişti. Talihsiz kadın başından vurularak öldürülmüş, üç milyon üç yüz bin lirası da gasp edilmişti. altı yüz otuz dokuz milyon liranın yok olduğu olayda vurgun zincirinin yeni halkasında baldız detayı ortaya çıktı.
Ablasının neden öldürüldüğü, kimler tarafından azmettirilerek öldürüldüğü, bu soruların cevabı sadece Baldız bilmektedir.
Süleyman Aydın'ın intihar ettiği Ataşehir'deki o binada gasp edilerek öldürülen eski eşiyle birlikte baldızı da oturuyordu. Her biri farklı dairelerde oturuyordu. Aydın'ın intihar etmesinin ardından iddiaya göre baldızının yaptığı ilk iş evinde bulunan yaklaşık altmış milyon lirayı o binadan çıkarmak oldu. İşte tüm bu iddialar savcılık sorgusunda kayda geçti. Sisteme en çok para kazandıran ve takım lideri olarak anılan kişi savcılık sorgusunda itiraf etti tüm bilgileri. dokuz kişiyle gittikleri Sema Koçan'ın evinde valizlerle dolu paraların olduğunu anlattı. Hatta valizlerin üzerinde kime gideceğinin bile yazılı olduğunu söyledi.
Sema Koçan'ın evinde yaklaşık altmış milyon para bulunuyor.
Savcılık sorgusunda adam yaklaşık altmış milyon liranın dışarıya nasıl çıkarıldığını da tek tek anlattı.
Bu paranın nasıl çıkartılacağı, nasıl dağıtılacağı, planlandığı,
Önce paralar bir valize kondu. Ardından da dikkat çekmemek için o valizler boş bir kolye yerleştirildi. Amaç taşınıyormuş görüntüsü vermekti ve ardından para dolu on yedi koli bir araca yerleştirildi ve böylece altmış milyon lira o binadan çıkartıldı. Yaklaşık altı yüz otuz dokuz milyon lira nereye gitti? Para dolu başka evler var mı yok mu? Savcılık sorgusu devam ediyor.
bu paralar nerede şu an? Kimler tarafından toplandı? Açığa çıkartılmasının tek yolu savcılık makamının yapacağı incelemedir.